Bakın, düşüncemin arkasındayım. Söylediğimin de arkasındayım. Yani yanlış olan bir şeyi neden savunayım ki? Savunamam. Yapılmaması gereken bir şeydi. Sorarsın, yayınlayayım mı, yayınlamayayım mı? O da der ki yayınla. Yayınlarsın. Der ki yayınlamaz, yayınlamaz. Halk TV'nin ana haber sunucusu Ece bile dün hata olduğunu söylüyor. Ana haberini açın bakın. Yani bunu söylediğin zaman sevimsiz olarak görürsünüz. Ama yanlışı destekleyemem arkadaş. Ama şunu da eleştiriyorum. Gözaltına almak. Ya bu kadar kolay mı şov yaparak? Gelirsin, adama bir tebligat çıkartırsın. Ya gel ifadeni ver dersin. Adamı alıyorsun, sabaha kadar da bekletiyorsun orada. Sabaha kadar bekletiyorsun ifadesi. Eziyet çektiriyorsun. Buna da sonuna kadar karşıyım. Ama yanlış varsa onu da söylüyorum. Benim anladığım şu. Yani Halk TV'de bir kere Suat ve Kürşad gördüğüm kadarıyla kararı vermişler. Bunu da sonradan öğreniyoruz yani. Çünkü Barış diyor ki benim haberim bile yok. Ben dağıtmadım bile diyor. Yani o inisiyatif haber merkezinde diyor. Ve daha sonra Halk TV açıklama yapıyor. Keşke Suat en başta gitseydi Barış Pehlivan'ın yanında, ayrılmasaydı. Savcı Bey ben de geliyorum, onu ben yayınladım diyebilseydi Kürşat'la birlikte. Yapılması gereken buydu zaten. Barış'ı yalnız bırakmadan. Bu ifadenin sonrasında bu iki kişi çağrılıyor ve Halk TV açıklama yapmak zorunda kalıyor. İşte gazetecilik refleksi planlayarak yapılmış değildir gibi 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 açıklamalar yapılıyor. Burada yani yapılmaması gerekiyor. Halk TV'nin patronunun haberi var mıdır? Bence vardır. Kesin vardır. Yani ona telefon açılmıştır. Çünkü yayınlamayacağını Suat benden daha tecrübeli bir insan. Kürşat'la aşağı yukarı aynı tecrübelere sahibiz. Barış zaten bu işleri bilen bir insan. Yapmaları mümkün değil. Ya patron demiştir ki yayınlayın. Ondan sonra da yayınlamışlardır diye tahmin ediyorum. Böyle aklıma geldi. Sizinle de paylaşayım. Mahalle baskısı diyorum ya. Mahalle bana baskı istemez. Yani bu şirkette olsun, bu kanalda olsun aynı şey. Ben bu çıkar bunu söylerim. Alırım ceketimi, çeker giderim ondan sonra. Bitti ya benim için. Ben çünkü işimi yapmaya çalışıyorum.